O bak en küçükleri de maşallah o da iyi büyümüş. <coughs> Evet arkadaşlar, bunlar honamlı dedikleri ırk. Bildiğiniz gibi bunlar da satlık. Kurbana alalım da besleyelim diyen arkadaşlarımız olursa <coughs> bunlar satlık. Yani bunlar Allah'ın izniyle kurbanda. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Şöyle keçilerimiz. Aralarına artık keçi koyamıyoruz yani. Bir tek bu kaldı. Bunu da sattık ama daha adam götürüp kesmedi. Bu fukarayı çok eziyorlar. Şöyle honamlılarımız. Yemler önlerinde full dolu. İşte bunların da yarın bir Dektomax yapacağım bunlara. Bir de Ademin yapacağım. Dektomax Ademin'i yapayım. Yani rutin bakımı. Aslında ilaçları falan yapıldı bunların. Ama rutin bakımları olarak yapacağım. Keçi istiyor yani Dektomax falan. Keçi illa yani 2 ayda bir Iomek ya da Dektomax yemesi lazım. Yani şimdi bakın kapalı da beslenir mi? Besliyoruz biz. Şimdi bu hayvan yaylım hayvan normalde. Bakın adam merada yeme alıştırmış. Keçi de önemli olan arkadaşlar yeme bilmesi yani. Keçinin yeme alışık olması. Keçi yemi bilmiyorsa sıkıntı. Yaylımınız yoksa, yemi de bilmiyorsa zarar yani. Allah muhafaza ölür. Çünkü başımıza geldi. Biz bu Çanakkale tarafından bir ara getirmiştik böyle kesime. Mezbaneci de sonradan anlaşamayınca inan hayvanlar, biz yemi döküyorduk. Hayvanlar yemi yiyor sanıyorduk. Hayvanlar yemi ağızlarıyla koklayıp döküyorlarmış. Bizim çoban da hiç dikkat etmemiş o zaman. İnanın en az 25 tane falan keçi öldürdük biz açlıktan. Açlıktan. Hayvan yem bilmiyormuş. Hayvan yaylım istiyormuş yani. Yani keçide böyle sıkıntılar var. Kesinlikle kurban alıp besleyeceğim deyip de dağdan alıp getirdiğiniz hayvanların yem biliyor olmasına dikkat edin. Yem bilmiyorsa sıkıntı, onu söyleyeyim. Yani başımızdan geçtiği için anlatıyorum bunu. Yem bilen hayvan alın. İşte kapalı da birbirini çok eziyor. Yerinin geniş olması lazım hayvanların. Bir de keçi şöyle bir şey arkadaşlar. Yerim sıcak olsun, altım kuru olsun, karnım aç olsun diyen bir hayvan. Koyun da tam tersi, karnım tok olsun, yerim yaş olsun diyen bir hayvan. Yani onlara dikkat edin yani arkadaşlar.
Yani keçinin önemli olan yem bilmesi. Yaylım yeriniz varsa yaylım bilsin. Yani yayabilirsiniz ama yaylım yeriniz yoksa bizim gibi böyle kapalıda besleyecekseniz keçinin yem biliyor olmasına çok dikkat edin. Ben ona özellikle bir yere keçi almaya gidiyorsam bakarım tekne var mı? Adam yem veriyor mu? Yani buna çok dikkat ederim. Çünkü kurbanlık dahi aldığımızda adama diyoruz yani benim için önemli olan keçinin yem bilmesi. Yem bilmiyorsa çok sıkıntı. Yani mesela adam sadece arpa yediriyordur. Hayvan arpayı biliyordur. Getirdiğinizde arpa yedirebilirsiniz. Veya sadece küspeye alıştırıyor bazıları. Veya işte hayvan arpayı bilmiyor veya besi yemini yemiyor. Ne bileyim bunlara işte çok dikkat edin keçide. Bunları araştırarak keçi alın yani. Yani keçinin bu şekilde şeyleri var. Artı bu keçilerde ne var? Mesela bunların kırkımları yapılmış. Yani rutin aylık 2 ayda bir bakımları var. Yani mesela 2 ayda bir keçi Iomek ister arkadaşlar. Veya Dectomax 2 ayda bir yapın. Ara sıra hapını atın 2-3 ayda bir misal. Ben misal şimdi bunun 2 aydır bir ilaç yapmıyorum mesela. Yani aldığımda yapılmış ve yapılmamışsa ben getirdiğimde yapıyorum. Öyle diyeyim size. Yani ne olur? Bakın 2 ayda orada bir Dectomax vuracağım bu hayvanlara. Yani boş yem de yese bunlara bir Dectomax yapmak zorundayım. Hapını atarım ara sıra bunların yine. 2-3 ayda bir. Dectomax'tan sonra bir de hapını atarım. Mesela bunların yarın yani Aralık'tayız. Dectomax'ını yapacağım. Ocağın 15-20'sinde artık 25'inde her neyse hapını atarım. Mart'a kadar. Mart'ta da yine bir Dectomax. Ya da hapını da atarım yine. Ama Dectomax kesinlikle bunlara yapacağız. Dış parazit. Çünkü keçilerin tüyü koyun gibi değil. İnce olduğu için pire falan çok oluyor bu hayvanlar. Havada sıcak olunca sıkıntı olur. O yüzden Mart ayında kesinlikle Dectomax'ını yapıyorum. Yani keçiyi bu şekilde samanlı yeme alıştırıyoruz biz misal. Bakın aynı normal yemini yiyor yani. Yani ben burada kendimi alıştırıyorum. Şimdi bunların daha da yemini arttırırız kurbana yakın. Yani satılırsa satılır tabii. Satılmazsa yemlerini arttırırız. Bakın keçi kapalıda durduğu zaman birazcık uyuz oluyor. Keçi gezerse çok aşırı bir uyuz olmaz keçide. Yayılan keçi, gezen keçi. Bunlarda bir uyuzluğu falan o fazla olmuyor. Ama kapalı ortamda keçi uyuz oluyor arkadaşlar. Yani bunu özellikle belirteyim. Keçi kapalıysa uyuzu falan oluyor. Ama açıkta bırakılı hayvanda pek uyuz olmuyor. Ama onda da yine tabii ki kene oluyor. Dış parazit. Ne bileyim bir şeyler oluyor işte. O yüzden keçide en büyük ilaç Dectomax veya Iomek yani. Zaten nasıl diyeyim? Yani yaylıma da gittiğinde ağacın yeni taze filizlerini yer hayvan.
Keçinin eti de şöyle bir şeydir arkadaşlar. Keçinin etinde genelde kolesterol olmaz, tansiyon olmaz. Çünkü çok yağlı olmaz. Yani kolesterol olan, tansiyon olan insanlara keçi eti önerilir. Ben de öneririm. Günümüz hastalıklarının birçoğu bulaşmaz keçiye kolay kolay. Yani çok nadirdir, binde birdir. İşte bir keçiye bulaşır, ondan öbürlerine bulaşır. Onu bilemem ama keçi kolay kolay çiçek hastası olmaz. Kolay kolay şap olmaz. Tabi veba falan olabilir. Misal mavi dil olmaz. Misal koyunda olur. Keçide olmaz. Keçi bazı konularda dirayet, yani dayanıklı hayvan. Onu belirteyim. Arkadaşlar keçiler de yemini yiyor yani şöyle. Yemeleri içmeleri güzel. Tekelerimiz de şöyle ara sıra salıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ayakları açılsın. Vallahi var adam duvardan atlayacak ya. Bizim elemanın kömürü gelmiş. Bitti mi işi, bitti mi? Heh, vallahi kafamız rahatladı ya. Evet. Arkadaşlar bunlar satlık. Vallahi duvardan sırtlar diye de aklıma geliyor da. Dışarıdan kovarız. O bak en küçükleri de maşallah o da iyi büyümüş. <coughs> Evet arkadaşlar bunlar honamlı dedikleri ırk. Bildiğiniz gibi bunlar da satlık. Kurbana alalım da besleyelim diyen arkadaşlarımız olursa <coughs> bunlar satlık. Yani bunlar Allah'ın izniyle kurbanda 130, 140, 150 yani besleme şeyinize göre değişir. Keçiyi iyi beslerseniz iyi kilo yapar. Maşallah araları da iyi. <clears throat> Bunlar çok büyük yaşlı değil arkadaşlar. Onu öncelikle belirteyim. <clears throat> 1,5-2 yaşında yani bu hayvan.
Maşallah, Allah esirgesin. Ara sıra böyle salıp havalandıracaksınız. Keçi böyle gezdikten sonra yem yemeye bayılır. Biraz böyle çalı çırpı yer. Ondan sonra da yemi döktün mü Allah'ın izniyle parçalar yemi. Bakın. Dut dallarını falan kestiydik. Hayvanlar nasıl yiyor maşallah ya. Şimdi bazıları böyle ince kalıyor. Arkadaşlar bunun bir rahatsızlıktan dolayı değil. Biraz kalabalık eziyorlar yani. Bunlar keçi boynuzlu hayvan olduğundan çok ezer. Bakın. <coughs> Bu da aynı şekilde ezilenlerden. İlaçlarını yapsak da bunun tekrar bir tırnağı yapılacak. Tırnakçıya getireceğiz. İyileri gidecek, kötüleri bize kalacak. Ha. Ay maşallah. Yani kötüler bana kalsın, sıkıntı yok. Allah'ın izniyle biz uğraşırız. İyileri satlık yani, öyle diyeyim. Heh. Dut dalının kurusu da arpa gibi faydalıdır arkadaşlar. Aha çıktı vallahi. Ay! Şşş! Ay! Ay lan! Dur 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 dur. Dur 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 dur. Tele basarsa ayağında takılırsa ayağına bir şey olur. Adam ahlaksız ya. Tamam bunlar içeri süre kale. Sen onu dışarıdan kovala. Bizim Ali hemen tribe girdi. Keçi kovalaması da zor oluyor arkadaşlar. Keçi çok kaçar. <coughs> Şş, şş, şş. Şş. Ay. Ay. Şş, şş. Ay. Ay. Lan keçi çık. Şş, şş, şş. Gir. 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 Görüyorsunuz tiftik keçisine oğlak gibi kalıyor yani. Bu tiftik keçisi bunlardan yaşı büyük arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Bu keçinin yaşı bunlardan çok büyük. Ay. Şunu çıkartayım. Çık. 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 Heh, çık.
Ama bu var ya, bu ahlaksızın biri bu. Çık. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Bir like atın.